Herkese güzel Mogan Gölü manzarasından selamlar. Şimdi bugün günlerden cuma, o yüzden Ankara'nın böyle gezi yerleri çok ıssız. Bunun yanında havada soğuk, eksi bir gözüküyor. Güneşe bakmayın siz. Ee, hemen bu Mogan Gölü'nün kenarında Sevgi Adası denen yerin e, içinde bir e, fener kulesi var böyle. Bunun en üst katına kadar dönerek çıkıyorsunuz. Biraz e, yorgunluk veriyor ama bu Mogan Gölü'nü ve Gölbaşı'nı böyle e, güzel izlemenize vesile oluyor. Ben buraya çıkıp buradan açtım kameramı. Şimdi aşağı inip bu ıssız e, göl kenarında bir yürüyüş yapacağız. Bir şeyler atıştırmaya geldik ama e, uzak kısımlardaki mekanların hepsi kapalı. E, Mogan Gölü de e, temizleniyormuş şu anda. Umarım başarıyla sonuçlanır ve bu güzel göl e, böyle beyaz beyaz görüyor musunuz bilmiyorum. Müsilaja benzer bir şeyler var ve gölün ortasında da böyle bir e, ikiye ayırmışlar gölü. O hortum ve engebelerle. E, şu anda e, temizlik çalışması yapılıyor. Arkada e, ufak tepenin üstündeki beyazlık kar biraz dün yağmış. Ankara merkezde olmamasına karşın burada var. Ve bu gördüğünüz alana Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bitki satış yeri var. Aynı zamanda onun dışında da e, kafeler, restoranlar var. beş lira karşılığında bu e, Milli Park görünümlü küçük e, Mogan Park'a giriş sağlayıp burada vakit geçirebiliyorsunuz. Şimdi biz aşağıya inip aşağıdan devam edelim. Neler var neler yokmuş. Evet, aşağıya indik. Ee, biraz önce üstünde seyrettiğimiz alan, platform şurasıydı. Böyle e, dönerek bayağı bir yukarı çıkıyorsunuz bu e, fenerden. Bu e, yuvarlak alanda etrafı dere yoluyla ve e, Mogan Gölü'nün kenarıyla tamamen bir yuvarlak şekilde küçük bir ada yapmış. Adacık olmuş burası. Doğal mı yapay mı bilemiyorum ama e, Sevgi Adası demişler. Girişinde de neden Sevgi Adası dendiği ile alakalı bir yazı var. Onu da size göstermek istiyorum. E, koca alanda çok az kişi var. O yüzden e, mikrofonsuz e, çekiyorum. Çıplak sesle. E, farklı sesler gelirse affola. Hemen buradan şu Sevgi Adası ufacık bir alan zaten. Ana teması şu gördüğünüz Fener Kulesi. Kapısı açık bu arada. Böyle giriş yapabilirsiniz. Büyük ihtimalle hafta sonları çok yoğun oluyordur. Ya da bahar aylarında.
Buraya böyle peyzaj yapmışlar. Ee, buraya Gölbaşı'na has bir e, endemik bir bitki varmış. Yanar döner, gelin düğmesi, türbe ya da kırmızı peygamber çiçeği, hasır çiçeği olarak biliniyormuş. Nisan aylarında çıkıp çiçeklenip Temmuz ayına kadar çiçekli kalıyormuş böyle ve sadece dünyada bu Gölbaşı ilçesinde yetişmekteymiş. Ee, Nisan ayında gelirseniz buralarda belki bu özel endemik bitkiyi de görme şansını elde edebilirsiniz. Biz şimdi sahil kısmından bayağı bir on on beş tane kafe var ama e, çoğu kapalı. Belki ana kapıya yakın, diğer tarafa yakın birkaç tanesi açıktı, müzik sesi geliyordu. Onlara bakacağız. Onun dışında da evet, kuş sesleri. Bu arada bu gölü aynı zamanda bir kuş sirkülasyonu da var. E, ama tabii kirlendi ve şehrin çok içinde kaldığı için artık eskisi gibi değilmiş. Şöyle Sevgi Adası. Bu arada hala başım dönüyor. O kadar dönerek çıktık indik ki. E, ve bu Sevgi Adası'nda bu e, parka bağlayan köprü de burası. Şunları göstermek istiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Müsilaj mı nedir ne değildir. Bu arada hafif buzlanmış küçük kuşlar böyle e, yürür gibi gezebiliyorlar. Şu beyaz müsilaja benziyor ama çok garip bir şekli var. Bunu işte temizlemeye çalışıyorlarmış. Aslında koku yok ve e, çok da kötü gözükmüyor ama şu kısımları biraz kötü. Özellikle bu e, çıkış, derenin çıkış yerleri biraz kötü kalmış. Hemen şu Sevgi Adası'nın girişinde de e, buranın hikayesini paylaşmak istiyorum. Bu arada e, Gölbaşı'na geldiğinizde köpeklere dikkat edin. Çok fazla köpek var. E, ve e, cana yakınlar ama belli olmuyor. Çünkü gerçekten insandan daha fazla köpek olduğu söyleniyor Gölbaşı'nın bu bölgesinde. Burada da Zeynep ile Mehmet'in aşkı, Gölbaşı Sevgi Çiçeği. Zeynep ile Mehmet birbirlerini görmüşler, sevmişler. Hacılar Köyü Hüseyin Avlusu mevkiinden, Mehmet Karaoğlan Köyü Sızak mevkiinden. Ama önemli olan köylerin uzaklığı değil, asıl engel bu sevdaya haber alan delikanlının ağa babasıymış. Şurada şöyle sonuna kadar okumayayım da e, görün. Bunu da paylaşmış olalım. Şimdi biz e, göl kenarında yürüyüşümüze devam edeceğiz. Evet, göl kenarına geldik, yürüyüşümüze devam ediyoruz. Çok güzel kuşlar var burada, siyah beyaz. E, genelde e, Antalya'da, Akseki'de falan gördüğümüz kuşlar. E, gerçi İstanbul'da da ormanlarda olan bir kuş. Buradakiler sadece biraz daha tombul. E, çocuklar için birçok e, böyle etkinlik ve oyun Oyuncaklar diyeyim. Böyle oyuncaklar var burada. Tabii e, burada da bitki evi var. E, bahçeye dair tüm ürünler indirimli. Burası Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı bir e, bitki satış noktasıymış. Çiçektir, küçük ağaçlardır. Bunları satıyormuş ve açık olan nadir yerlerden birisi. E, gölün kenarına böyle bir e, tahta platform yapmışlar. Ama tabii sazlıklar e, çok yüksek olduğu için biraz e, manzarayı kapatsa da doğal bir ortam sağlıyor. Bu şekilde şu ilerideki diğer kafe, restoranlara bakacağız açık olan var mı diye. Çünkü içeri girerken açık olan var dediler. Burayı da çok internette tavsiye edilen bir yerdi burası. Kervansaray Kafe Restoran ama kapalı olduğunu gördük. Şimdi biz diğerlerine doğru yola devam ediyoruz. Mogan Gölü'nün tarihi, güncel haliyle alakalı açıklamaları videonun sonunda açıklamalar kısmında yapacağım. Çünkü e, klasik olarak doğaçlama açıyorum. Yani bir şey karar e, vererek gelmiyorum buralara. Öyle gezerken canım e, kamerayı açmak isterse, rahat bir ortam varsa bu şekilde açıp göstermek istiyorum sizlere. Onun için şu anda e, ifade ettiklerim dışında bir bilgim yok burayla alakalı. Ama e, daha derinlemesine bilgi sahibi olmak isteyenler için mutlaka açıklamalar kısmında paylaşımlar yapacağım. Evet. Bayağı bir yürüyüş yaptık şimdi. Şu kule tam karşıda göreceksiniz. Buradan artık e, bu videoyu kapatıyorum. Farklı yol hikayelerinde karşılaşmak üzere diyorum. Beni izleme ve dinleme nezaketinde bulunduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Umarım e, abone olur, e, beğenilerinizi de bir kademe öteye taşırsınız. Herkes kendine iyi baksın.